Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz ve Brawl Stars destekten şu anda oyunun içerisindeki en nadir şeylerden biri geldi. Tam şurada görebiliyorsunuz, bir ünlem işareti var ve birazdan buna bakacağız. Özellikle Türkiye'de alınması neredeyse imkansız bir şey arkadaşlar ve birazdan bunun nasıl alınabileceğini de size göstereceğim. Aynı zamanda yeni ücretsiz ödülleri göstereceğim ve Çin sürümünde yeni farklı bir mega kutu var, onu açacağız. Nasıl bir şey ben de bilmiyorum, birlikte göreceğiz. Bunun gibi Brawl Stars videolarının günlük devamı için aşağıdan lütfen bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala da abone olup bildirimleri açarsanız bu tür videoları kaçırmazsınız. Ve marketten ya da Supercell Store'dan herhangi bir satın alım yapmadan önce kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Oyundaki en nadir şey diye bahsettiğim şu anda alt tarafta ve aşağıya doğru çektim siz görmeyin diye. Birazdan ne olduğunu göstereceğim, merak etmeyin. Ama öncelikle gelen ücretsiz ödüllere bir bakalım. Kostümlü profil simgesi hediyesi Hükümdar Rico diyor. İsterseniz bunu bir alalım. Şu anda bunu aldım arkadaşlar. Böyle bir tane oyuncu simgesi geldi ama sadece bu değil tabii ki de ücretsiz gelenler. Dükkana girdiğimiz zaman yine burada da arkadaşlar bir sprey görebiliyoruz. Hatta biraz önce almış olduğumuz burada da görünüyordu. Ben gelen kutusundan aldığım için şimdi burada görünmüyor. Ama burada böyle bir tane de Rico spreyi var arkadaşlar. Eğer Rico'nun Hypercharge kostümünü aldıysanız bunları da ücretsiz bir şekilde sonrasında eklediler. Şu anda bunları da alabiliyorsunuz. Eğer Hükümdar Rico kostümünü henüz almadıysanız on tane mega kutu açtığınızda gelecek. O geldiğinde bu kozmetikler de yine belki birlikte gelecektir. Ya da aldıktan sonra aynı benim yaptığım gibi dükkandan tıklayıp almanız gerekebilir. O yüzden şu anda dükkanınıza bakın arkadaşlar. Eğer Hükümdar Rico zaten almadıysanız dükkanda muhtemelen göremeyeceksiniz. Daha sonra Hükümdar Rico çıktığı zaman bunları alabilirsiniz. Oyunun en nadir şeyine geçmeden önce bir de Çin sürümüne farklı bir mega kutu gelmiş arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Bu arada burada bazı ödüller var. Bunlar nedir bilmiyorum. Bak böyle bir şey gelmiş mesela. Bu global sürümde yok mu? Var mı ya da bilmiyorum. Bunlar nedir? Bunlar herhalde bir sezonun galiba profil simgeleri, rozetleri falan yok. Bunların bir kısmı galiba yok. Ya bunlar var da biraz önce aldıklarımızın galiba bir kısmı yok normal global sürümde. Şimdi bir de arkadaşlar burada dükkana girdiğimiz zaman tabii ki de Çin sürümünün dükkanı çok daha farklı biliyorsunuz. Ama buradan bazı şeyleri global sürüme de getiriyorlar. Mesela burada Taurus Bull diye bir şey vardı galiba. Onun aynısına çok benzerini gizemli bir Bull kostümü getirmişlerdi ya. Minotaur Bull'du galiba global sürüme gelen. İkisi birbirine çok çok benziyor. Hatta o kostümü şuradan bir göstereyim arkadaşlar. Bakın bu Çin'deki farklı kostüm enderliği ve şöyle bir tane kostüm gelmişti ve bu kostüme benzer Minotaur Bull kostümü getirdiler global sürümede. Yani buradaki şurada görmüş olduğumuz işte diğer kostümler ya da diğer kostümlere benzer bir şeyler de yine belki global sürüme gelebilir. Oradaki kostümleri daha önce bazı videolarda göstermiştim arkadaşlar. Şimdi tek tek hepsini tekrar göstermeyeceğim ama burada esas size bakın şöyle bir tane mega kutu var arkadaşlar ve bundan bir tane ücretsiz vermiş. Bu sanıyorum Normal mega kutudan farklı. Bakın böyle bir mega kutu, yani rengi daha farklı. Aslında bizim ya belki bu etkinliğe özel olarak gelen ve içerisinden normal mega kutudan daha farklı şeyler çıkan bir mega kutu olabilir. Çünkü biliyorsunuz Çin sürümündeki mega kutunun içerisinden onlar bak hala burada duruyor. Şurada mesela var ama buradaki mega kutulardan kostüm falan çıkmıyor. O yüzden belki burada görmüş olduğumuz mega kutu hani şekil olarak farklı ama bizim global sürümdeki mega kutunun aynısı olabilir. Şimdi isterseniz bunu bir açalım bakalım nasıl bir şeymiş, farklı bir şey çıkacak mı, bunu da görelim. Gerçekten ilginç bir kutu. Tıklıyorum arkadaşlar ve bakalım ne verecek. beş dedi bu arada. beş deyince bir şey çıkar mı bilmiyorum. Bak içerisinden bir elmas geldi yalnız. İnanılmaz, gerçekten bir elmas geldi ve bir şey çıkıyor. Şu anda ne çıkacağını tahmin ediyorsanız videoyu durdurup yorum kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi hemen buna da tıkladım arkadaşlar. Kostüm mü çıktı? Rock yıldızı Colt muydu bu bilmiyorum ama güzel de bir kostüm. Bu kostümü de almış olduk arkadaşlar. Çin sürümünde buradaki o mega kutu şekli muhtemelen dediğim gibi global sürümde bizim mega kutuyla aynı. Çünkü Çin sürümündeki mega kutu aslında sadece karakter falan çıkarabildiğiniz bir mega kutu. Yani içerisinden kostüm falan gibi şeyler çıkmıyor. O yüzden farklı bir renkle yapmışlar. Ve şimdi tekrar Brawl Stars global sürümüne giriyorum arkadaşlar ve gelen kutusundaki en nadir şeyi size göstermek istiyorum. Brawl Stars destekten gelen, tabii ki de bunun gelmesi için ben bir şeyler yaptım. Neler yaptım ve bunu nasıl aldım bunu da size göstereceğim. Çünkü bu Türkiye'de alınması imkansıza yakın bir şey arkadaşlar. Yani ben alabilmek için bayağı bir araştırdım, uğraştım, öyle aldım. Hediye rozet diyor ve alt tarafında da rekabetçi Brawl Stars'a destek olduğunuz için teşekkürler ve işte rozetin diyor arkadaşlar ve bu rozeti şimdi birlikte alıyoruz. Bakın böyle bir Spike rozeti, Mecherino Pin, Mecherino rozeti diye geçiyor. Belki bunu görmüş olabilirsiniz. Şu anda bu Türkiye'de alınması en zor rozetlerden biri arkadaşlar. Hatta bence kesinlikle en zoru. Burada görmüş olduğunuz rozeti arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu rozeti nasıl alabileceğinizi de size göstereyim. Mecherino nokta com slash supercell şu anda ekranda da görmüş olduğunuz adrese girdiğiniz zaman arkadaşlar ekranda gördüğünüz gibi bir siteyle karşılaşıyorsunuz. Bu site aslında Brawl Stars turnuvalarına falan katılabileceğiniz bir site ve Brawl Stars daha öncesinde bu rozetleri nasıl alabileceğinizle ilgili zaten paylaşımlar da yapmıştı. Bunu alabilmek için arkadaşlar buradaki herhangi bir turnuvaya beş dolar ya da üzerinde bağış yapılması gerekiyor. Ama bunu yapabilmek de maalesef çok kolay değil çünkü PayPal istiyor. Ve biliyorsunuz Türkiye'de PayPal maalesef yok. Öncelikle bu siteye giriyorsunuz, eğer yapmak istiyorsanız nasıl yapıldığını göstereyim. Çünkü bunu almak isteyen çok fazla kişi var. beş dolar dediğimiz aslında yüz elli yüz altmış lira, yani çok çok yüksek bir miktar değil. Çünkü gerçekten de Türkiye'de alınması neredeyse imkansız. Hatta etrafınızda Brawl Stars oynayan herkese sorun arkadaşlar. Bu rozet var mı diye, olan birini görmeniz gerçekten çok zor. Ben çok uzun bir zamandır bu rozeti almaya uğraşıyordum yani öyle söyleyeyim. Nasıl alındığını söyleyeyim arkadaşlar. Belki alabilenler olacaktır aranızda. Şimdi öncelikle bu siteye girdiniz arkadaşlar ve sağ üst tarafta login diye bir bölüm var. Buraya tıkladığınız zaman karşınıza birçok farklı seçenek çıkıyor. Burası normalde Brawl Stars hesabınızı isterseniz bağlayıp turnuvalara katılabileceğiniz Turnuvalarda puan falan kazanabileceğiniz bir site. Ben burada sitenin tanıtımını falan yapmıyorum bu arada. Ama ben mesela Supercell I D'mi bağlamadım arkadaşlar. Onu hiç bağlamanıza gerek yok. Buradaki herhangi bir yerden bağlanabilirsiniz. Hiç önemli değil. İster Facebook'tan bağlanın, ister işte Twitter'dan bağlanın. Normal mailinizde bağlanabilirsiniz. Yani nereden bağlanırsanız bağlanın. Çok önemli değil. Şu anda ben mesela Twitter'ımdan bir bağlanayım. Şu anda giriş yaptım arkadaşlar. Bu şekilde tek bir tıkla aslında bağlanıp giriş yapmış oluyorsunuz. Siz de herhangi bir yerden buraya bağlanabilirsiniz. Benim size tavsiyem hiç oyuncu I D'nizi falan bağlamayın. Zaten burada bir turnuvaya katılmayacaksınız. Benim yaptığım gibi ya Twitter hesabınızı bağlayabilirsiniz ya bir normal kullanmadığınız bir e-mail adresini bile bağlayabilirsiniz. Sonrasında bakın burada zaten bu rozetleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada diyor ki herhangi bir yere destek olduğun zaman buradaki rozeti kazanabilirsin. Ve eğer bir gümüş etkinliği kazanırsan ya da altın etkinliklerden birisinde ilk ikiye girersen de böyle bir rozet daha kazanırsın diyor. Bunu kazanmak için burada turnuva oynamak ve turnuvada devam etmek falan gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu yani neredeyse imkansız diyebiliriz. Ama şuradakini almak yine çok zor olmasına rağmen dediğim gibi mümkün. Aşağıya doğru biraz devam ediyoruz arkadaşlar ve burada bir sürü turnuva var. Bakın bu turnuvaların içerisinde dikkat etmeniz gereken şey şu. Bunların bazılarında o rozeti görebiliyoruz zaten. Bakın şurada gördüğünüz rozet aslında biraz önce size gösterdiğim rozet. Buradaki etkinliklerden herhangi birisine girebilirsiniz. Hiç fark etmez. Zaten sonuçta öylesine bir bağış yapıyoruz. O bağış karşılığında da bu rozeti alıyoruz aslında. Buraya mesela tıkladınız. İsterseniz başka bir turnuvaya da tıklayabilirsiniz. Yani çok problem değil hangisi olduğu. Sonra sağ tarafta contribute yani destek ol gibi bir buton çıkıyor arkadaşlar. Buraya tıklıyorsunuz ve beş dolar ya da üzeri bağış yaparsanız buradaki rozeti kazanacaksınız diyor arkadaşlar. Burada ne kadar bağışlayacaksınız bunu yazın diyor. Buraya tabii ki de beş dolar yazabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü zaten beş dolar ve üzeri diyor. Yani beş doların üzerinde de bağışlayabilirsiniz ama ne gerek var yani tek amacımız zaten o rozeti almaksa beş dolar bağışlayabiliriz. Buraya isterseniz herhangi bir yorum yazabiliyorsunuz. Çünkü bunu bir hediye olarak da gönderebiliyorsunuz. Yani bir arkadaşınıza falan da gönderebilirsiniz. Ve alt tarafa şuraya da oyuncu I D'nizi yazıyorsunuz. Oyuncu I D dediğimiz oyunda sol üst taraftaki profil resmimize bastığımız zaman hashtag ile başlayan bir oyuncu I D'miz oluyor. O oyuncu I D'yi de buraya yazıyoruz. Bu site direkt olarak zaten Brawl Stars'ta bağlantılı arkadaşlar. Mesela şu anda bir tane alt hesabımın oyuncu kodunu yazdım. Son harfini yazmadım mesela. Son harfi G harfi. G yerine başka bir şey yazalım. Mesela P yazalım. Gördüğünüz gibi çıkmıyor arkadaşlar. Yani şuraya tıklanmıyor. Ama burayı silip G yazarsam, yani doğru bir şekilde oyuncu kodunu yazarsam buradaki contribute butonu aktif hale geliyor. Buraya tıklıyoruz ve daha sonra da bizi PayPal bölümüne yönlendiriyor. Burada PayPal bölümü var, bir de kart bölümü var arkadaşlar. Ben kart bölümünü denedim ama başarılı olamadım. Siz de isterseniz deneyebilirsiniz ya da eğer PayPal'ınız varsa ya da PayPal'ı olan bir tanıdığınız varsa ondan da isterseniz o da size yardımcı olabilir.
Ve bu şekilde PayPal üzerinden beş dolarlık bir bağış yapıp sonra da kendi oyuncu I D'nizi yazarsanız iki gün içerisinde falan geliyor bu rozet. Ama oyunun özellikle Türkiye'deki en nadir rozetine sahip oluyorsunuz. Çünkü Türkiye'de maalesef PayPal yok. Şuradan oyunun içerisinde de bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın Spike ama daha sonrasında böyle. Ben bunu çok görüyordum, çok almak istiyordum. Nasıl alındığını da bilmiyordum. Yani daha öncesinden herhalde bir dönem özel olarak verildi. Şu anda alınamıyor diye düşünüyordum. Ama sonra araştırırken bunun da alınabildiğini buldum arkadaşlar ve nasıl alındığını merak eden arkadaşlar için de anlatmak istedim. Umuyorum videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağıdan lütfen bir tane like atarak bana destek olmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Ve marketten ya da Supercell Store'dan kod bölümüne Onur yazarak da bana destek olabilirsiniz. Şu an ekranda hem en son videomu hem de cezalı mega kutu açılım videosunu görebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz iki video, izlemediyseniz onları da mutlaka izleyin. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.